Çocuklarının aç kalmasını ister misin? Ailecek aç kalın ister misin? He? Peki ben seni şimdi bu darladan göndereyim. İster misin? İstemezsin değil mi? O zaman ne yapacaksın? Haddini bileceksin. Herkes işini gücünü yapacak. Yoksa kimsenin gözünün yaşına bakmam. Anladınız mı vırrıklar? Hepiniz iyi çalışacaksınız. Hadi bak işine. Allah Allah. Aç. Aç. Hanımım, geleceğinizden haberimiz yoktu.
Hasat ne durumda?
İyi, güzel, her şey tamam.
Bu yıl yeni ekim yaptığımız yerlerde aynı kalitede mahsul alındı mı?
Alınmaz mı hiç hanımım? Her şeyle bizzat ben ilgileniyorum. <laughs> Zaten ben buraları kendi darlalarımmışım gibi ekiyorum. Her bir fidanda alın terim, göz nurum var hanımım. <laughs> Vırrıklar, çalışın, kaytarmayın.
Ne oldu?
Vay ki ne vay.
Kız söylesene, çatlatma adamı.
Sağ yol görünüyor bacım.
Nasıl yol?
Basbayağı yol. Uzun bir yol. Yani yılan kimin kıvrım kıvrım bir yol. Ama dönüşü yok bir yol yani. Apo!
Gene ne oldu kız?
Bu yolun sonunda böyle elinde mızrak gibi bir şey tutmuş, bekleyen bir şey var.
Ne ola ki o mızrak?
Bak, senin anan gibi sevdiğin bir yakının var. Şimdi bu mızrak tutmuş olan şey, zebani gibi bir şey. Senin bu sevdiğini, yakınını tutmuş kolundan bırakmıyor. Senin bu sevdiğin olan yakının da böyle oradan dönmüş sağa doğru bakıyor, bir şey söylemek istiyor.
Kız ne biçim fal bu böyle? Ağzını hayıra aç. De git deli deli konuşma gene.
Ah, ben ne görüyorsam onu söylüyorum Seyyare Hanım. Fal bu. İyisi de var, finası da. Hem bazen insana malum oluyor. Yani yalan da konuşamam ki. Sen bu yola gitmek zorunda kalacaksın.
Ben buradan gidemem ki.
Vallahi gideceksin.
Yani gitmesin günah senin boynuna. Adını sayıklıyor diyorum ya. Artık kim bilir ne derdi varsa. Hasta mıdır nedir? Yani böyle senin yolunu gözlüyor. Sen gitmezsen iyileşemeyecek bu zar.
Ya teyzem olmasın bu. Hasta dedilerdi.
Ha! Ben bilmem. Burada böyle dikilmiş seni bekliyor. Bak görüyor musun? Bak. Bak şurada dikilmiş böyle kalabalıkla beraber burada duran biri var. Bak sana bakıyor, görüyor musun?
He ya.
Nasıl bakıyor melül melül, acıklı, gördün mü?
Ha.
Mızraklı zebaniyi gördün mü?
Ha gördüm.
Hı.
Teyzem ne diyecek ya acep bana? Beni de pek sevmezdi ama.
Vallahi bilmiyorum. Artık ne diyecekse diyecek. Ben diyeceğimi dedim. Gerisi artık sana kalmış bir şey. Yani ölmeden önce. Sonra bak çok için acır. Hadi al yıka bunu, yıka bir an evvel.
Günaydın canım. Dün Paşazade ile karşılaştım. Askerler için yapılacak törene bizim de katılmamızı.
Yeter artık Seher. Sıkıldım bu oyundan.
Oyun mu? Neyi kastettiğini anlamadım.
Bu cicili bicili evcilik oyunundan bahsediyorum Seher.
Ne demek şimdi bu?
Bak Seher, denedik olmuyor. Boşanmak istiyorum.
Serap'la ilgisi var mı bu isteğinin?
<laughs> Saçmalıyorsun.
Nereden çıktı o zaman şimdi bu? Böyle durup dururken?
Durup dururken. Seher.
Dün gelen o zarf neydi? Sen beni salak mı zannediyorsun? Sende bir tuhaflık var. Adana'ya geldiğinden beri bir şey var sende. Cevap ver Orhan. Adana'ya neden geldin? Orhan! Bütün bunların manası ne? Bu saçma sapan avukatlık hevesi. Partiden ayrılıp Adana'ya gelmen. Şimdi de bu boşanma isteği. Ben seni avucumun içi gibi bilirim. Sen benden bir şey saklıyorsun.
Senden ayrılacağıma inanmadığın için böyle bahaneler sıralıyorsun. Bak Seher. Bir an önce pılını pırtını topla ve Adana'yı terk et. Daha fazla çirkinleşmeyelim, olur mu?
Senden asla boşanmayacağım. Bunu sok kafana!
Yemin ediyorum çok güzel oldu ha. <laughs> Oo! Kurban olduğum. Yemin ediyorum var ya pürüpak olmuş ha. Bir eksik yok değil mi?
Yok yok her şey tamam, hiç merak etme. Kabak da uyandı mıydı biz mezeleri yapmaya başlarız. Akşama her şey hazır sayılır.
İnşallah inşallah.
Ay Ramazan, ben akşama ne giysem?
Ha.
Acaba Madame Emma'dan aldığımız elbiseyi mi giysem? Ha?
Akşama ne giysem ne demek Pakizem ya? Senin meyhanede ne işin var kurban olduğum elin ay yaşlarının içki içen heriflerinin yanında ya?
Ama Ramazan ben...
Kurban olduğum ne olur beni yorma. Bak bir sürü şey aklıma gelip gelip gidiyor. Eksik var, bir sürü şeyle uğraşıyorum. Ne olursun kuzum benim ya. Ne olur bak etler daha hazırlanacak ha. Hafız Efendi. Kapat! Yatıyorsun ya.
Böyle adam mı uyandırılır erenler?
Ya kardeşim bak delleneceğim zaten bir sürü işimiz var, gücümüz var, etler hazırlanacak, onlar terbiyelenecek. Ya akşamleyin insanlar buraya aç gelecek kabak kurban olayım ya. Bak unutma senin e, bundan sonraki e, dükkandaki ismin Osman tamam mı? E, tenekede Hafız, burada Osman, tenekede Hafız. Unutma tamam mı Osman?
Osman kim? Ramazan? Osman'mış. He? Hem de ya madem bana yeni bir ad verilecek, o zaman ben gönlüme göre bir ad bulayım. Yavuz. Nasıl ama?
Bu mu yani?
Ne?
Adın.
Beğenemedin mi? Ramazan daha mı iyi?
Ne demek? Ramazan. Ya hadi kalk kurban olayım konuşun ya. Kalk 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 ya. Ya kurban olayım senin akşamleyin buradaki heriflerin içinde ne işin var ya?
Serap Hanım gelmedi mi hala? Henüz gelmedi efendim.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.